Öncelikle merhaba arkadaşlar. Sizden ricam e, sayfama öncelikle abone olun. Bir sene içinde size nasıl lise diploması alınacağını söyleyeceğim. Öncelikle Samsun'dan sevgiler saygılar olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Hem Instagram hem TikTok hem Facebook. Aynen Feromen olarak, Feromen elli beş olarak takip edebilirsiniz. Detayı Instagram sayfama yazabilirsiniz. İstediğiniz zaman Feromen elli beş olarak beni bulabilirsiniz. Ama sizden ricam sadece sayfama abone olun. Şimdi arkadaşlar geçen sene iki bin yirmi yılında Eylül ayına yakın e, okuldan aradılar. Tabii bizim e, okuldan aradılar. Biz ustalık belgem, usta öğreticilik belgem olduğu için oradaki müdür aradı. Dedi ki Ferhat hani gel, e, senin dedi, lise diploması, lise e, kayıt yaptıralım işte mesleki okuldan, okul olarak dediler. Tamam hocam dedim. Ama de hemen gel dedi çünkü çok talep verdi. E, kayıtını başlatalım falan dediler. Tamam hocam dedim. Neyse gittim. Öncelikle <clears throat> ustalık belgesi. Ben aşçı olduğum için e, ustalık belgemi götürdüm. Usta öğreticimi götürdüm. Ondan sonra benim kayıtımı gördüğünüz gibi arkadaşlar belgelerim var. Şöyle arkalarını falan göstereyim. Şöyle ustalık, tamam mı? <clears throat> Şöyle usta öğreticilik. Belki görürsünüz. Tam böyle T C'si falan göstermek istiyorum. Böyle kalfalık. Ee, yine bu başka aldığım e, kantin işletmeciliği belgem. Yani boş buldukça belge almıştım. Gördüğünüz gibi belge çok ama işe yarayan yok. O ayrı mevzu. Türkiye'de maalesef bu şeylere fazla önem göstermiyorlar. Usta öğreticilik ve usta öğreticilik belgem olduğu için devlet şöyle bir hak tanımış. Bir sene içinde e, haftada bir buçuk ya da bir gün olmak üzere okulun belirlemiş olduğu bir günde e, derse gidiyorsunuz ve sınavlara geçtiğiniz zaman e, bir sene sonra, yani sezon sonunda aynı bir lise mezunu gibi e, lise diploması almış oluyorsunuz. Biz nasıl yaptık? Biz gittik işte okula gittik. Gittiğimizde hocamız dedi ki işte hoca Ferhat dedi hani e, okula gelebilecek misin? Çünkü mutfakta çalışıyorsun. Bir ihtimal e, gelebilirsin, gelemezsin. Hocam dedim hani ben gelmeye çalışırım, haftalık günümü dedim, Perşembeye ayarlarız ama o zaman Perşembe ile Cuma günü öğlene kadardı. Ama dedim Cuma günü öğlene, öğlende nasıl yaparız? E, ona da dedi bir çaresini bulacaksınız artık dedi. Tamam hocam dedim, sen dedim bir kayıt yap. Ondan sonra bizi kayıt yaptılar. Ee, sağ olsunlar. Ee, yüz on lira mı yüz lira mı bir kayıt parası verdim. Ondan sonra zaten pandemi girdi. Pandemi girmesi benim çok işime yaradı. Atıyorum bizim okuldaki okuyan arkadaşlarım da ee, işimize yaradı. Neden işimize yaradı? Çünkü hep canlı ders gördük. Zoom, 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 Zoom'dan uzaktan eğitime girdik. Perşembe günü e, ve Cuma günü olmak üzere. Cuma günü öğlene kadar. İşte hocalarımız da sağ olsun her, her gün, her Perşembe ve Cuma e, bizi derse soktular. E, derse çağırdılar. Biz de vakit buldukça, <clears throat> vaktimiz oldukça girmeye çalıştık. Yani aksatmamaya çalıştık. Aksatmayın arkadaşlar. E, böyle bir seçenek sun-, sunmuş devlet. Sunmuşken biz de dedik hani girelim. Sadece zaten de ben lise mezunu olamayacağız. E, şansımızı denemiş olduk. Sağ olsunlar bugün itibariyle Ö S M'ye giriş kağıdım da çıkmış.
Ee, üniversitede kaydımı başlatmıştım daha önce. Ee, girişimi onaylatmıştım. Ee, ondan sonra arkadaşlar durumlar böyle. Ee, yirmi altı Haziran'da Ö S Y M sınavım var. Üniversite neymiş? Temel yeterlilik testiymiş bu. Tam da bilmiyorum ama hiç de çalışmadım. Nasıl olur, nasıl gider. Sadece hani bir heyecan olsun. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor. Yani gitmemiş demesinler diye bir onu da denemiş olacağız inşallah. Bakalım nasıl bir başarı olacağız. Bu arada on sekizde sanırım on sekiz Haziran'da e, sisteme, internet sistemine düşecek. on Temmuz'da da sanırım belgelerimizi alacağız. Durumlar bu şekil. Mesleki, bak dediğim gibi e, bulunduğunuz ilde ya da ilçede mesleki okullar var. Atıyorum Kalfa, <coughs> Usta öğretici falan gibisine okullar var. Oraya gidip e, işte atıyorum böyle bir e, şey varmış, düzen varmış. Bizim burada var mı yok mu diye. Samsun'da, Türkiye'de ilk defa Samsun'da gerçekleşti bu sene bu olay. Belki sizin orada da vardır ya da yoktur arkadaşlar. Oraya gidip mesleki okullarına sorabilirsiniz. Ee, ben biz bitirmek üzereyiz. Daha doğrusu bitti gibi bir şey artık. Bu saatten sonra sadece üniversite giriş kayıtları olduğu için. Umarım siz de alırsınız bir sene içinde. Eğer kafanıza takılan bir soru olursa Instagram'dan bana yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Bu arada ben e, üniversiteye girişimde olacağım. Kadifekale Mahallesi'ymiş. yüz altmış üçüncü Kılıç Arslan Ortaokulu Samsun İlk Adım da gireceğim. Bakalım e, ne olacak? Bizim için hayırlısı olsun. İnşallah sizler de, eğer sizin oralarda da böyle bir seçenek vardır. Mesleki okullara gidersiniz. Çıraklık eğitim okullarına gidersiniz. Ustalık belgeniz, usta öğretici belgeniz varsa eğer gidip okula, müdürüne, müdür yardımcısıyla bir görüşün. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Size şimdiden başarılar dilerim. Ha, biz bu sene uzaktan eğitim olduğu için kolay oldu bizim için. Hem de çok kolay oldu. Bu kadar ben kolay beklemiyordum ama sizin orada nasıl olur, nasıl gider, sistem nasıl yürür, nasıl yürümez onu hiç bilmiyorum. Biz çok kolaydı. Ben bu kadar da kolay beklemiyordum. Hocalarımıza da Allah razı olsun, haklarını da helal etsinler. Eğer bu videoyu izlerlerse yani bizim için çok çaba harcadılar. İnşallah sizler de bir sene içinde lise diploması alırsınız. Başarılar dileriz. Lise diploması çok istiyordum. Sonunda oldu. Ee, <clears throat> İnşallah da Allah'ın yüzümüzü güldürür bu, bu saatten sonra. Yaşım otuz beş ama belki bir şeyler olabilir miyim? Lise mezunu olarak şansımızı denemek lazım. Bir, bir şeyler yapmak lazım. Bir şeylerin ucundan tutmak lazım diye düşünüyorum. Hani o yüzden e, lise diplomasına ihtiyacım vardı. Bakalım bu saatten sonra nasıl olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dediğim gibi Instagram'dan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.